Gölgendir toprağı bize yurt kılan. Yokluğunda neşem, sevincim yalan. Yurduma, ilime seninle gelen, emanı, huzuru, barışı sevdim. Sen olmadan aşkın tarifi olmaz. Sensiz atan yürek imanı bilmez. Hürriyete sende arkası gelmez. Çırpına çırpına çağrışı sevdim. Kahpe kurşunu yer, uzanır erce, şehit olur Ömer Halis Demirce. Bayrağa sarılıp naaşı hürce, ilahi huzura varışı sevdim.